Konya Barosu'nun olağan genel kurulu 10-11 Ekim tarihlerinde gerçekleştirilecek. 10 Ekim 2020 tarihinde Selçuklu Kongre Merkezi'nde başlayacak genel kurul süreci 11 Ekim 2020 tarihinde Konya Adliyesi'nde oy kullanmayla tamamlanacak. Süreçte baro yönetimine talip olan isimler de netleşmeye başladı. 30 yılı aşkın mazisi olan Birlik Grubu olağan genel kurulda başkan adayı olarak Avukat Fatih Ruşen'i belirledi. Birlik Grubu olarak kurulduğumuz günden beri Konya Barosu seçimlerinde her zaman adayımız, listemiz olmuştur ve beraberliğimiz şahıslar üstüdür denilen açıklamada şu görüşlere yer verildi. Birlik Grubu herhangi bir siyasi partinin alt kuruluşu değil, milli ve manevi hassasiyetleri ortak payda edinen Konya Barosu avukatlarının birlikteliğidir. Kamuoyunca malum olduğu üzere son 2 yılda mesleğimiz ve baroları yakından ilgilendiren bir takım gelişmeler vuku bulmuştur. Bu süreçte Konya Barosu Birlik Grubu olarak yapmış olduğumuz açıklamalar ve Konya Barosu yönetim organlarıyla olan görüşmelerimizde Konya Barosu'nun özgün yapısını muhafaza etmesini, Anadolu barolarıyla beraber hareket ederek yapıcı bir tutum sergilemesini, meslektaşlarımızın milli ve manevi duygularına zıt eylem ve ifade sahibi kişi ve gruplarla yan yana hareket edilmemesini, mesleki sorunlarımızın çözümü adına gayret sarf edilmesini ifade etmiştik. Bu süreçte Birlik Grubu olarak eleştirilerimizi açık ve net bir şekilde Konya Barosu mensubu meslektaşlarımız ve kamuoyuyla paylaştık. Birlik Grubu edilgen bir baro anlayışını değil, etkin, yapıcı ve çözüm üreten bir yönetimi Konya Barosu'nda görmek için geçen seçimlerde olduğu gibi bu seçimde de çalışmalarını sürdürecektir. İzah ettiğimiz nedenlerle 2020 yılında yapılacak olan seçimler bir meslek örgütü seçiminden daha büyük bir anlam ifade etmektedir. Yapılacak olan seçimlerde meslektaşlarımız Konya Barosu'nun İstanbul ve Ankara Barosu'nun gölgesinde kalıp kalmayacaklarına da karar vereceklerdir. Konya Barosu Birlik Grubu olarak yapılacak olan seçimlerde başkan adayımız Avukat Fatih Ruşen ve ekibinin seçilmeleri halinde milli ve manevi değerlerimizle ilgili olarak hassasiyet göstereceklerinin, mücadele edeceklerinin ve her ortamda milli menfaatlerimizi önceleyen bir tutumla hareket edeceklerinin bilinmesini istiyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle Konya Barosu mensubu meslektaşlarımızı Birlik Grubu Başkan adayımız Avukat Fatih Ruşen ve ekibine destek vermeye davet ediyoruz.